İnci çok teşekkür ederim.
Beğendin mi gerçekten?
Hem de çok. Bayıldım.
Kaybettiğin kamyona benziyor mu ki?
Benziyor tabii.
Sevindim o zaman. Arkadaşlarınla beraber oynarsın artık.
Benim hiç arkadaşım yok ki.
Nasıl yani? Hiç mi yok?
Yok sayılır. Bir Aykut vardı o kadar. Onu da bir daha göremem herhalde.
Ama neden ki?
Eski evimizin oradaydı da ondan.
Olsun, telefon edersiniz. Ya sen gidersin ya o gelir.
Olmaz.
İyi de neden?
Öyle işte.
Çok mu uzakta?
Hı hı, uzakta.
Olsun. Burada yine arkadaşların olur. Onunla oynarsın. Tek başına çok sıkılırsın ama.
Sıkılıyorum zaten.
O zaman parka git. Orada bir sürü çocuk var. İstemez misin ha? Emirhan, Emirhan. O zaman gel beraber gidelim. Emirhan nereye? Emirhan oyuncak kamyonun. Ne oldu ki acaba? Hediyesini de almadı.
Of ya, of. Nerede benim kamyonum? Oyuncağımı istiyorum ben. Ne olur burada olsun, ne olur. Of, yok işte, burada da yok. Ne kamyonum ne arkadaşlarım, kimse yok. Eski evimizi özledim ben. Evimize gitmek istiyorum.
Bu iş de olmadı. Ne yapacağım ben şimdi? Emirhan! Emirhan? Oğlum? Emirhan ne oldu oğlum? Yavrum söyle bana ne oldu? Korkutma beni, anlat bana. Annesinin bir tanesi, aslan parçam benim. Söyle hadi ne oldu? Niye üzüldün sen?
Bu evden gitmek istiyorum. Hiç sevmedim ben burayı. Eski evimize geri dönelim ne olur. Gidemez miyiz ha? Eski evimize geri dönelim.
Yavrum, bir tanecik oğlum benim.
Anne ne olur gidelim buradan.
Emirhan, bak biliyorum yeni bir ev, yeni bir mahalle. Ama alışacağız. Burayı da seveceğiz yavaş yavaş. İnan bana oğlum lütfen. Hem bunun için üzülür müymüş hiç? Ben sana kıyamam ki.
Biz yan yana olduktan sonra ne fark eder? Ha bu ev, ha başka bir ev. Hadi artık üzülme annesinin bir tanesi. Bu akşam o sevdiğim pastadan yapalım mı?
Bisküvili olan.
Hı hı.
Evet.
Sıfır yetmiş.
Aa, İnci, ne oldu sana yumuşum?
Yok bir şey Tülay teyze.
Yok olur mu hiç? Baksana neşen kaçmış senin. Aa, bu oyuncak kimin söyle bakayım.
Emirhan'ın
Aa, Emirhan o da kim?
yeni tanıştık geçen gün.
Ya.
Ben onu gördüğümde çok üzgündü. Böyle oturmuş sıkkın bakıyordu.
Aa, neden peki?
Oyuncak kamyonunu bulamıyormuş.
Aa, hay Allah, sonra ne oldu?
Gittim ben de harçlığımla ona kamyon aldım.
Ne? Sen mi?
Başta çok sevindi. Ama para aktı, sonra da almadı. Bana kızdı galiba.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi biriktirdiğin harçlığınla hiç tanımadığın bir çocuğa oyuncak mı aldın?
Hı hı.
Oy benim temiz kalpli İnci. Sen de Elif ablan gibi çok vicdanlısın, merhametlisin.
Ya Tülay teyze.
Söyle Tülay teyzesinin bir tanesi.
Ben Elif ablamı çok özledim. Onunla oyun oynamayı, birlikte uyumayı, her şeyi çok özledim.
Ben de çok özledim İnci, ben de.
Hani gidecektik Elif ablamı görmeye? Hani götürecektiniz beni ama?
Güya çocuğun gönlünü almak için pasta yapayım dedim ama... Kakao yok, bisküvi yok. Şimdi yapamasam iyice keyfi kaçacak. Çıkıp eksikleri almam lazım. Almam lazım da nasıl? Benim önce iş bulmam lazım.
Anne, ben de sana yardım edeceğim pasta yaparken. Ellerimi de yıkadım, bak kokla.
Mis gibi kokmuş. Canım oğlum benim.
Üzgünlüğün de geçti anne. Sen de üzülme, tamam mı?
Sen çok akıllı bir çocuksun Emirhan. Biliyorsun değil mi? İyi ki benim oğlumsun. Rabbim iyi ki seni bana vermiş.
Hadi pastamızı yapalım anne.
Gülüm.
Uyuyabildin mi?
Of Tülay'ım ya. Vallahi uykumu benim uyudu. Ben mi uykuyu uyudum bilemedim ha. Bu gece işine başladıktan sonra benim bütün dengem böyle alt üst oldu.
Hayatım açsan hemen yemek ısıtıp getireyim sana.
Ben gülümü yorar mıyım hiç? Çıkmadan yedim.
Afiyet olsun canım. Ya Veysel, görüşemiyoruz da. Ben bu gece bekçiliği işini pek sevemedim.
Ama Tülay'ım ekmek parası bu, ne yapalım? Hem belli olmaz, bakarsın yakında daha güzel bir iş buluruz.
Ya tabii inşallah.
Ya ben Tülay'ım aslında sana yardım edemiyorum diye üzülüyorum ya.
Ay yok canım, ben her şeyi hallediyorum baksana.
Aa, ne olmuş bu küçük hanımefendiye böyle? Suratı bir karış, sesi de çıkmıyor. Prenses?
Ben sana sonra anlatırım.
Ha. <clears throat> İyi.